Selam. Biz de böyle tencerelerle.
Çok yakışmış.
Nereye gidiyorsun?
İyi şöyle çıktık sen.
Ben de öyle pastaneye tencere taşıyorum.
Artık ben taşıyorum. Hadi kaçsana sahile gidelim.
İmkanı yok. Annem bugün hayatta hiçbir yere izin vermez. Benim bütün gün burada olmam lazım.
O zaman ben kalırım.
Hı.
Senin ne işin var burada?
Esma teyze kahvaltıya çağırmıştı. Alayım.
Ne münasebet canım? Kendi tenceremi kendim taşıyamaz mıyım? Çıt kırıldım mıyım ben?
Öyle giyindiğinde bile değilsin ki.
Ne demek o?
Yani hani dün gece öyle giymiştin ya, yine de çıt kırıldım değildin.
Her seferinde bunu başıma kakmayacaksın inşallah. Yani o, o geceye özel bir şeydi. O yüzden öyle giyindim. Yani beğenmeyen oğlunu almasın. Yani şey hani böyle genelde lafın gelişi söylerler ya bunu. Ben o yüzden söyledim. Yani kimsenin kimseye alacağı yok.
Tamam tamam, böyle değilsin zaten.
Ama şimdi sen D'yi kullanınca durum değişti.
Ne yapıyorsunuz burada siz?
Şey biz baba bir tencereleri aşağı indirelim dedik. Ne, ne yapıyoruz?
Ee, babacığım tencereler için arkadaşlar bize yardım ediyorlardı da.
Nasılsınız Zafer Bey?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun.
Çok sevindim. Oğlunuza kavuşmuşsunuz, gözünüz aydın.
Evet, şükürler olsun. <laughs> Ama biliyor musunuz, elimiz ayağımız birbirine dolandı. Ee, Engin'in şerefine bir yemek verelim istiyoruz da. Siz de gelmez misiniz?
Aslında çok iyi olurdu ama bugün bir sürü işim var. Başka zamana inşallah.
Vallahi ben de gelir miyim bilmiyorum ama bu koşullarda yardım edeceğim kesin Zafer amca.
Görüşürüz.
Aramızda özel bir şey olamaz mı?
Olamaz.